Duyuyor musun? Dedi Küçük Prens. Kuyuyu uyandırdık ve o da şarkı söylüyor. Yorulsun istemiyordum. Bana bırak, dedim ona. Senin için çok ağır. Kovayı yavaş yavaş kuyunun ağzına kadar çektim. Dökülmeyecek şekilde yerleştirdim. Çıkrığın şarkısı kulaklarımdaydı. Dalgalanan suyun üstünde güneşin de dalgalandığını gördüm. Bu suya susamıştım, dedi Küçük Prens. Ver de içeyim. Böylece neyi aradığını anlamıştım. Kovayı dudaklarına kadar kaldırdım. Gözleri kapalı içti. Bir şenlik içkisi gibi tatlıydı. Bildiğimiz içeceklerden çok farklıydı bu su. Yıldızların altındaki yürüyüşten, çıkrığın şarkısından, kollarımın kuvvetinden doğmuştu. Bir armağan gibi içten geliyordu. Küçük bir çocukken Noel'de aldığım armağan da ışıltısını Noel ağacının ışıklarından, gece yarısı duasının ezgisinden, gülümsemelerin tatlılığından alırdı. Senin yaşadığın yerdeki insanlar, dedi Küçük Prens. Aynı bahçeye 5000 gül dikiyorlar. Sonra yine de aradıklarını bulamıyorlar. Bulamıyorlar, diye yanıtladım onu. Halbuki aradıkları tek bir çiçekte ya da bir damla suda bulabilirler. Elbette, diye karşılık verdim. Küçük Prens ekledi. Ama gözler kördür. Yüreğiyle bakmalı insan. Suyu içmiştim. İyice soluklandım. Şafak vakti kum bal renginde olur. Bu bal rengi beni mutlu ediyordu. O halde neden içimde bir sıkıntı vardı? Sözünü tutmalısın, dedi usulca Küçük Prens. Yeniden yanıma oturmuştu. Hangi sözümü? Biliyorsun işte. Koyunum için bir ağızlık. O çiçekten ben sorumluyum. Cebimden resimlerin taslaklarını çıkardım. Küçük Prens onlara baktı ve güldü. Senin baobaplar da biraz lahanaya benzemiş. Öyle mi? Halbuki baobaplarımla ne kadar da övünüyordum. Tilkinse kulakları, tilkinin kulakları boynuz gibi olmuş. Ayrıca çok da uzunlar. Bir kez daha güldü. Haksızlık ediyorsun küçük dostum. Boğa yılanlarını içten ve dıştan çizmek dışında hiç resim yapmadım ben. Olsun, dedi. Çocuklar nasılsa anlar. Ben de bunun üzerine koyununa bir ağızlık çizdim. Resmi ona uzatırken içimde bir sızı vardı. Bilmediğim planların var galiba. Bana cevap vermedi. Onun yerine, biliyor musun? Yarın dünyaya inişimin yıl dönümü, dedi. Biraz sessiz kaldıktan sonra da devam etti. Bu yakınlarda bir yere inmiştim. Kızarmıştı. Sebebini anlamadım ama içim tuhaf bir şekilde yine sızlamıştı.
Sormaktan alamadım kendimi. Demek ki 8 gün önce en yakın yerleşim yerinden aşağı yukarı 1500 kilometre uzakta bir başına dolaşırken sana rastlamam tesadüf değildi. Dünyaya indiğin yere geri dönüyordun, öyle değil mi? Küçük Prens yine kızardı. Tereddüt etsem de ekledim. Belki de yıl dönümü içindi bu. Küçük Prens yeniden kızardı. Sorulara cevap vermiyordu. Ama insan kızarırsa bu onun evet dediği anlamına geliyordur, değil mi? Ah dedim ona, içimde bir korku var. Ama bana şimdi senin çalışman lazım diyerek karşılık verdi. Aracımla ilgilenmelisin. Ben seni burada beklerim. Yarın akşam geri gel. Yine de dedikleri içimi rahatlatmamıştı. Tilkiyi hatırladım. Birinin sizi evcilleştirmesine izin verirseniz bir parça gözyaşı dökme ihtimalini de göz ardı etmeyeceksiniz. Kuyunun yanında harabeye dönmüş eski bir taş duvar vardı. Ertesi akşam işimi bitirip geri döndüğümde küçük prensimin o duvarın tepesine çıkıp ayaklarını aşağı sarkıtarak orada oturduğunu uzaktan gördüm. Şöyle diyordu. Hatırlamıyorsun, öyle mi? Tam olarak burası değildi. Başka bir ses ona karşılık vermiş olmalıydı ki konuşmasına devam etti. Öyle, öyle. Bugündü. Sadece yeri burası değildi. Duvara doğru yürümeye devam ettim. Ne birini görüyor ne de duyuyordum. Yine de küçük prens yeniden konuşmaya başladı. Elbette. Kumun üzerinde ayak izlerimin başladığı yeri göreceksin. Orada beni beklesen yeter. Bu gece geleceğim. Duvardan 20 metre uzaktaydım ve hala kimseyi göremiyordum. Küçük prens bir süre sessiz kaldıktan sonra "Zehrin kuvvetli mi? Uzun süre acı çekmeyeceğime emin misin?" diye sordu. İçim cız etti ve öylece kala kaldım. Yine de hiçbir şey anlamıyordum. "Hadi git şimdi," dedi küçük prens. Aşağı ineceğim. İşte o zaman gözlerimi duvarın dibine doğru indirdim ve bir anda sıçradım. İnsanı 30 saniyede öldüren sarı yılanlardan biri işte orada. Küçük prensin karşısında duruyordu. Tabancamı çıkarmak için elimi cebime atarken bir yandan da koşmaya başladım. Ama çıkardığım gürültü yüzünden yılan acele etmeden suyu kesilen bir fıskiye gibi kumlara aktı ve madeni bir ses çıkararak usul usul taşların arasına sokuldu. Küçük dostumu kollarıma almak için tam vaktinde duvara yetişmiştim. Yüzü kireç gibi bembeyazdı. Bu da nedir böyle? Şimdi de yılanlarla mı konuşuyorsun? Boynundan hiç çıkarmadığı sarı atkıyı gevşettim. Şakaklarını ıslattım ve su içirdim. Ama artık soru soracak cesaretim kalmamıştı.
Yüzüme ciddiyetle baktı ve kollarını boynuma doladı. Kalbi vurulmuş ve ölmek üzere olan bir kuşunki gibi çarpıyordu. Aracındaki sorunu çözdüğüne sevindim, dedi bana. Evine geri dönebileceksin artık. Bunu nereden bildin? Ben de tüm umutlarımı yitirdiğim sırada tamir işini hallettiğimi ona haber vermeye gelmiştim. Soruma karşılık vermeden konuşmasına devam etti. Bugün ben de evime geri dönüyorum. Sonra hüzünlü bir sesle devam etti. Tabii benimki daha uzak ve gitmesi daha zor. Ortada olağanüstü bir şeylerin döndüğünü fark etmiştim. Küçücük bir çocukmuşçasına onu kollarımda sımsıkı tutuyordum. Ama yine de hızla kendini uçurumdan aşağı atmasına engel olamayacakmışım gibi hissediyordum. Bakışları ciddileşmiş, uzaklara dalmıştı. Koyunun bende, koyunun için olan sandıkta ve şu ağızlıkta. Hüzünle gülümsedi. Uzun bir süre bekledim. Yavaş yavaş kendine geldiğini hissediyordum. Küçük dostum, korkuyorsun. Elbette korkuyordu. Yine de hafifçe gülümsedi. Bu akşam daha da korkacağım. Yeniden o çaresizlik duygusuyla ürperdim. Bu gülüşü bir daha göremeyeceğimin düşüncesine bile katlanamayacağımı anladım. Benim için çöldeki bir pınar gibiydi bu gülüş. Küçük dostum, bir daha gül de göreyim. Ama onun yerine şöyle dedi. Bu gece bir yıl oluyor. Yıldızım geçen sene dünyaya indiğim yerin tam üstüne gelecek. Küçük dostum, şu yılan hikayesinin buluşmanın ve yıldızın kötü bir rüya olduğunu söyle bana. Soruma cevap vermek yerine esas olan göze görünmez, dedi. Tabii ki. Çiçek gibi. Bir yıldızda yaşayan bir çiçeği seversen, geceleri gökyüzüne bakmak güzel gelir insana. Bütün yıldızlar çiçeklenir. Tabii ki. Su gibi. Bana içmem için verdiğin su müzik gibiydi. Çıkrık ve ip sayesinde. Hatırlıyorsun, değil mi? Ne güzeldi. Tabii ki. Geceleri yıldızlara bakarsın. Benim yıldızım o kadar küçük ki bulup da sana göstermem çok zor. Hem böylesi daha iyi. Böylece yıldızım yıldızlardan herhangi biri olacak senin için. Bu sayede de ne zaman baksan hepsini seveceksin. Hepsi senin dostun olacak. Şimdi sana bir hediye vereceğim. Yeniden güldü. Dostum, ah küçük dostum. Bu gülüşü görmeyi öyle seviyorum ki. İşte benim hediyem bu. Tıpkı suyla olduğu gibi. Ne demek istiyorsun? Yıldızlar insanlara ait ama kimseninki birbirine benzemiyor. Onlar yolcular için rehber olurlar.
Kimileri içinse ufacık bir ışıktan başka bir şey değildirler. Bilginler için çözülecek bir sorudurlar. Şu karşılaştığım iş adamı içinse altındırlar. Ne var ki tüm yıldızlar suskundur. Bir tek sen kimsenin görmediği gibi göreceksin onları. Ne demek istiyorsun? Geceleri yıldızlara baktığında içlerinden birinde ben yaşadığım için, içlerinden birinde ben güldüğüm için bütün yıldızlar gülüyormuş gibi gelecek sana. Senin gülmeyi bilen yıldızların olacak. Ve bir kez daha güldü. Ve bir gün üzüntün geçince, çünkü üzüntü dediğin mutlaka geçer, beni tanımış olduğuna sevineceksin. Her zaman benim dostum olacaksın. Benimle birlikte gülmek isteyeceksin. Bazen bunu yapmak için pencereni açacaksın. Ve dostların seni gülerek gökyüzüne bakarken gördüklerinde şaşıracaklar. O zaman sen de onlara, evet ya, şu yıldızlar beni hep güldürür diyeceksin. Delirdiğini sanacaklar. Ben de sana iyi bir oyun oynamış olacağım. Ve bir kez daha güldü. Sana yıldızlar yerine gülmeyi bilen bir sürü küçük çıngırak vermişim gibi. Ve bir kez daha güldü. Ardından da ciddileşti. Bu gece, biliyorsun işte, gelme. Seni bırakmam. Acı çekiyormuş gibi görüneceğim. Biraz da ölmüşüm gibi. Bu işler böyledir. Görme bunu, değmez. Seni bırakmam. Kaygılıydı. Söyledim ya, biraz da yılan yüzünden gitmelisin. Seni sokmasının lüzumu yok. Yılanlar kötüdür. Sırf keyif için sokabilirler insanı. Seni bırakmam. Ama bir şey onu rahatlattı. Neyse ki ikinci kez sokacak zehirleri kalmıyor. O gece yola çıktığını görmedim. Sessiz sedasız ortadan kaybolmuştu. Ona yetiştiğimde hızlı ve kararlı adımlarla yürüyordu. Geldin demek, dedi yalnızca. Elimi tuttu. Hala üzgündü. Yanlış yaptın. Acı çekeceksin. Ölmüş gibi görüneceğim ama aslında ölmeyeceğim. Susuyordum. Anlıyorsun, değil mi? Yol çok uzun. Bu bedeni oraya kadar taşıyamam. Çok ağır. Susuyordum. Terk edilmiş, yaşlı bir deniz kabuğu gibi olacak. Yaşlı bir deniz kabuğu için acı çekilmez. Susuyordum. Cesareti bir parça kırılmıştı. Yine de son bir çaba daha gösterdi. Çok güzel olacak. Biliyorsun değil mi? Ben de yıldızlara bakacağım. Tüm yıldızlar çıkrığı paslı birer kuyu olacak. Hepsi su verecekler bana. Susuyordum. Çok keyifli olacak. Senin 500 milyon çıngırağın olacak. Benimse 500 milyon pınarım. Ve o da sustu. Çünkü ağlıyordu. İşte geldik. Bırak gideyim. Ve yere oturdu. Çünkü korkuyordu.
Ardından konuşmasına devam etti. Biliyorsun, çiçeğim, ondan ben sorumluyum. Öylesine güçsüz ki ve öylesine saf. Kendini savunmak için dört dikeninden başka hiçbir şeyi yok. Daha fazla ayakta duramadığım için ben de oturdum. İşte, dedi, hepsi bu. Bir an tereddüt etti. Sonra yeniden ayağa kalktı. Bir adım attı. Bense artık kıpırdayamıyordum. Ayak bileğinin yanında sarı bir parıltı gördüm sadece. Bir anlığına hareketsiz kaldı. Bağırmadı. Tıpkı bir ağaç gibi usul usul yere yığıldı. Her taraf kum olduğundan gürültü bile çıkmadı. Aradan 6 yıl geçmiş bile. Bu hikayeyi daha önce kimseye anlatmadım. Döndüğümü gören arkadaşlarım sapasağlam olmama sevindiler. Hüzünlüydüm ama onlara yorgunum diyordum. Artık üzüntüm biraz geçti. Tabii tam değil. Ama onun gezegenine döndüğünü biliyorum. Çünkü o sabah güneş doğduğunda bedenini bulamadım. Öyle ağır bir beden de değildi. Şimdi geceleri yıldızları dinlemek hoşuma gidiyor. Sanki 500 milyon çıngırak çalıyor. Ne var ki hesaplamadığım bir şey oldu. Küçük Prens için çizdiğim ağızlığa kayış eklemeyi unutmuşum. Ağızlığı koyuna asla takamayacak. Kendi kendime, gezegende neler oluyor acaba? Belki de koyun çiçeği yemiştir deyip duruyorum. O zaman bazen kesinlikle olamaz diyorum. Küçük Prens her gece çiçeğini cam fanusun içine koyuyordur ve koyununa da mutlaka göz kulak oluyordur. Böyle düşününce mutlu oluyorum ve tüm yıldızlar tatlı tatlı gülmeye başlıyorlar. Bazen de bir kere dalgınlık etmesi yeter. Bir gece çiçeğini cam fanusun içine koymayı unutur ya da koyun gizlice kaçarsa diyorum. O zaman çıngıraklar bir anda gözyaşlarına dönüşüyor. Büyük bir gizem var bu işte. Bilmediğimiz herhangi bir yerde hiç görmediğimiz bir koyun bir gülü yiyip yememesi Küçük Prens'i tıpkı benim kadar çok seven sizler için de çok şey değiştirir. Gökyüzüne bakın ve kendinize sorun. Koyun çiçeği yedi mi, yemedi mi? Her şey nasıl da değişecek, göreceksiniz. Ve hiçbir büyük bunun ne kadar önemli olduğunu asla anlamayacak. Bu benim için dünyanın en güzel ve en hüzünlü manzarası. Aslında önceki sayfada gördüğünüz manzaranın aynısı. Ama iyice göstermek için bir daha çizdim. Küçük Prens'in dünyada belirdiği ve kaybolduğu yerdir burası.
Bu manzaraya iyice bakın. Bir gün yolunuz Afrika'daki çöle düşerse burayı tanıyabilirsiniz. Eğer gerçekten buraya denk gelirseniz ne olur acele etmeyin. Yıldızın tam altında bir süre bekleyin. Bir çocuk size doğru gelirse, gülümsüyorsa, saçları altın sarısıysa, soru sorduğunuzda yanıt vermiyorsa, onun kim olduğunu hemen anlayacaksınız. O zaman ne olur beni kederimle baş başa bırakmayın. Bana onun geri döndüğünü yazıverin.